Ödemiş'in İlkkurşun Mahallesinde çıkan yangında on dönüm arazi ve elliden fazla ağaç zarar gördü. Yangına İzmir Büyükşehir Belediyesi ekipleri müdahale ederek kısa sürede söndürdü. Elektrik tellerinin ark yaparak yangına sebep olduğunu iddia eden vatandaşlar, elektrik şirketine şikayetlerini defalarca iletmelerine rağmen bakım onarım çalışmalarının düzgün yapılmadığını ve sık sık yangınların tekrarladığını söyledi. Tedirgin olduklarını aktaran İlkkurşun halkı bu sorunun acilen çözülmesini istediklerini söyleyerek yetkililere seslendi.